Ulusal Birlik Partisi M Y K üyesi Doktor Ahmet Savaşan, salgın sonrasında ekonomik sorunların çözümlenmesi için çalıştıklarını anlattı. Savaşan, Türkiye'den gelen kaynak ülkemizi rahatlattı ifadesini kullandı.
Ulusal Birlik Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Doktor Ahmet Savaşan, salgın sonrasında yaşanan ekonomik sıkıntıların süreç içinde aşılacağını, Türkiye'den sağlanan kaynağın kamunun yanı sıra özel sektörü de rahatlatacağını belirtti. Katıldığı bir televizyon programında soruları yanıtlayan Savaşan, salgın önlemlerinin hedeflenen sonuçları vermesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde uzun bir süreden beri Covid on dokuz virüsüne rastlanmamasının büyük bir başarı olduğunu vurguladı ve bu başarıyı ekonomik başarıyla taçlandırmak zorundayız. Hükümet bu konuda da gerekli önlemleri almak için paydaşlarla birlikte çalışıyor. Türkiye'den sağlanan kaynak kamu maliyesini rahatlatmış, devletin yükümlülüklerini yerine getirmesini güvenceye kavuşturmuştur dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yaptığı cömert katkıdan ötürü Türkiye'ye teşekkür eden Ahmet Savaşan, Türkiye'den sağlanan kaynağın özel sektöre yardım içinde kullanılacağını belirterek bu kaynağın özel sektör üzerindeki olumlu etkisinin esasen kamunun özel sektöre olan yükümlülüklerini yerine getirmesiyle hissedileceğine dikkat çekti. Savaşan, hepimizin bildiği gibi özel sektörümüz en büyük ekonomik aktör olan devletle iç içedir. İşletmeler devletle sürekli bir alışveriş içindedir. Bu kaynak sayesinde özel sektör devletten olan ve olacak alacaklarını zamanında tahsil edebileceğinden piyasaya güven gelecektir. Çarklar tekrar dönmeye başlayacaktır diye konuştu. Özel sektörün çok daha özel programlara ve desteğe ihtiyacı olduğunu belirten Savaşan, hükümetin iş insanları ve ekonomik örgüt temsilcileriyle birlikte çalıştığının altını çizdi. Başbakan Ersin Tatar'ın Başbakan Yardımcısı ve ilgili bakanlarla, örgüt başkanlarıyla yaptığı toplantılarda iş dünyasının taleplerini aldığını belirten Savaşan, ikinci ekonomik paketin özel sektörün ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik hazırlanması için gayret gösterildiğini de söyledi. Yurt dışından gelişlerin dünyanın pek çok ülkesinde ve Güney Kıbrıs'ta da olduğu gibi gereken önlemleri alarak ve hatta gelecek olanlara sağlık güvencesi vererek açılmasının ülke ekonomisinin sürdürülebilirliği açısından belirleyici öneme sahip olduğunun altını çizen Ahmet Savaşan, hükümetin turizm ve yükseköğrenim sektörünün taleplerini ve ülke ihtiyaçlarını göz önünde tutarak hareket edeceğine inanç belirtti. Savaşan, gereken önlemleri alarak başta Türkiye ve diğer ülkelerde bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının bir an önce ailelerine ve sevdiklerine kavuşturulması için Kuzey Kıbrıs'a gelmelerinin kolaylaştırılması önemlidir.
Ayrıca turistlerin ve öğrencilerin gelişlerinin de kolaylaştırılması ve hatta teşvik edilmesi büyük bir ihtiyaçtır. Ben hükümetin Covid on dokuzla mücadelede halkımızla birlikte elde ettiği başarıyı ekonominin canlandırılması için gereken adımları atarak taçlandırılacağına inanıyorum. Aslında beklentim de aklın yolu da budur diye konuştu.